Bütün medya yani en azından ana akım denilebilecek ya da işte nüfusun hala önemli bölümünün e, baktığı ya da haber aldığı kaynakları kontrol imkanları bakımından çok güçlü bir iktidardan e, bahsediyoruz. E, kamu e, kaynaklarını, kamu imkanlarını, güvenlik aygıtını hatta yargıyı doğrudan e, kontrol eden, yöneten bir iktidardan bahsediyoruz ama şu birkaç hafta içerisinde her biri hangi ülkede olsa hükümet düşürecek, 3-5 kelleye mal olacak, yani e, bakan istifası, bürokrat istifası filanla sonuçlanacak. Büyük skandallar ortaya çıkıyor. Yani e, işte bir takım yolsuzluk iddiaları işte üçer beşer e, maaşlarla bir özel e, iktidar eliti e, üretilmesi meselesi e, insan kaçakçılığı hadisesi doğrudan siyasi aktörlerin belediyelerin devrede olduğu organize bir e, insan kaçakçılığı şebekesi üstüne 128 milyar tartışması, bütün bunları bir araya getirdiğimizde hatta 128 milyar tartışmasının bence 128 milyara ne oldu sorusu kadar 128 milyar sorusuna ne yapılıyor sorusu da çok önemli hale geldi yaşanan durum itibariyle. E bütün bunları engelleyemiyor. Bütün medya kontrolüne rağmen iktidar bunu tutamıyor. Yani bu hatta o kadar tutamıyor ki kendisini de tutamıyor. Yani birilerini bunu konuşmaktan alıkoymak anlamında tutamamanın ötesinde kendini bile tutamıyor. Cevap vermek zorunda kalıyor.